Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir videoyla geldim. Şimdi burada ilk olarak videoda neden bahsedeceğim sevgili arkadaşlar? Oğlak Dolunay'ından bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şöyle Oğlak Dolunay'ına geçmeden önce bir YouTube kanalıma göz atmak istiyorum. Şimdi YouTube kanalımda 699 video vardı. Ben de düşündüm, dedim acaba bu 700. video ne olsun? Yani 700. video dedim. Oğlak Dolunayı ile alakalı olsun bugün. 21 Temmuz ve bugün bir Oğlak Dolunayı olacak. Oğlak Dolunayı neden önemlidir ve aslında burada açarken de hemen çıktı zaten. Gök kapısı açılacak diyor. Yani insanların da ne dediğini merak ediyorum açıkçası. İlk önce onların yorumlarını şöyle bir okuyacağım. Ardından da kendi yorumlarıma geçeceğim sevgili arkadaşlar. Evet, bu da benim YouTube kanalım. Şu an açılmasını bekliyorum. Şimdi burada hemen açıldı. Burada YouTube kanalım şöyle bir bakıldığında dediğim gibi burada 699 video var ve gerçekten çok şey bulabilir insan. Daha çok mistik, spiritüel enerji. İşte ondan sonra günlük hayatım, gülmelerim falanlar filanlar var. Şimdi bu benim yıldız haritam. Bu yıldız haritama bakıldığında aslında şu orta merkez noktada çok önemlidir. Ve bakalım hangi kısımlarda Oğlak var? Jüpiter'de var. Ondan sonra Neptün'de var. Neptün, <laughs> sen Neptün falan. Ondan sonra yani burada tabii ki de 6. evde Oğlak var. Şimdi bunlar ne demek oluyor? Onlara da geleceğim. Ben bu arada aslanım. Gerçekten burada. Yani Güneş aslanda. Ondan sonra yükselen ikinci ev bunlar aslanda. Ya 6. ev Oğlak ne anlama geliyordur? 6. ev Oğlak, 6. ev mesela iş evidir, daha çok bereket, bolluk evidir. Ve bu bakımdan 6. ev hayatımızda şöyle bir anlam taşır. Yani hayatta mesela yapmak istediğimiz bir takım işler varsa, uzmanlaşmak, profesyonelleşmek istiyorsak bu 6. evin konusudur sevgili arkadaşlar. O bakımdan şimdi buradaki enerji daha çok benim iş kariyer alanımda 21 Temmuz'da geliyor. Yani 21 Temmuz'daki o benim açımdan olacak enerjiye baktığımda burada benim kariyer, işte ondan sonra İş başarı hayatımda bir oğlak gelmiş. Bakalım plan proje var mı bu aralar? Benim de var. Umarım olumlu anlamda yansır. Şöyle 6. ev konularına bir baktığımda neler görebileceğim burada 6. ev konularında. Organizasyon, günlük rutinler, bakım, zindelik, kişisel bakım, diyet, egzersiz, doğal yaşam falan. Evet, yani bir bakıma <laughs> öyle. Ve 6. ev konuları neyi kapsar? Baktığımda moda, hizmet sektörü yok. Ondan sonra yani diyebileceklerim bu kadar. Şimdi yani ben şimdi o kadar ilgileniyor muyum? İşim yani sonuçta işim. İnsanın işi olunca onunla beraber gezdiği bir şey sonuç olarak da bu. Ama onun haricinde mesela Oğlak dolunayıyla alakalı şunları söyleyebilirim. Yani mistik bir yanı olacak. Kesinlikle mistik bir yanı ben olacağını düşünüyorum bu Oğlak dolunayının. Ve mesela Jüpiter ve <laughs> Neptün de var benim. Burada espri yapayım mı? Sen Neptün diye. İyi, ben de ne yapayım? Yani kısacası Neptün, Oğlak. Burada Neptün tabii biraz hayaller evi. Jüpiter de şans demek. O yüzden bakalım benim projeler olumlu seyredebilir. İş hayatımda daha güzel olaylar vuku bulabilir. Benim açımdan bunları gösteriyor. Siz de bakmak istiyorsanız Astrokora sitesinden burada girip kendi yıldız haritanızı inceleyebilirsiniz. Benim diyebileceklerim o kadar. Onun haricinde kimsenin düşündüğü de <laughs> umurumda değil. Öyle sizi bilgilendirmek amaçlı böyle bir video çekeyim dedim. Kanalıma abone olursanız, yine üye olursanız çok şey bulacağınızı düşünüyorum. İnsana katkıları bol bir kanal kısacası. Öyle tekrardan görüşmek üzere.